Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu an Chapter bir açıldı. İlk oyunumuzu, ilk map'e atlayışımızla beraber bir video. Hiçbir şekilde kesim yapmadım. Videoda küfür olabilir. Buna lütfen dikkat edin. Yani abuk subuk konuşma olabilir. Yayından bir kesit çünkü. Her gün Twitch'te canlı yayındayım ve şu an bu videoyu izliyorsanız kesin canlı yayında olacağım. Discord adresimi atmışımdır zaten. Twitch nokta tv slash m iki v l u t m iki v l u t'den gelebilirsiniz. Ee, savaş biletini almadan önce lütfen U N H kodunu bir kontrol edin. Bak şurada yazıyor. Onu bir kontrol edip de alırsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Efsane olmuş oyun. yedi yirmi dört oynamalık bir oyun şu an. Geçelim diye. Oğlum kostüm güzel lan. Nereye atlıyoruz baba? Tilted'ımız mı var?
Baba.
Mutlu mahalle mi?
Tilted tilted. Ya da şey mi?
Tilted ya. Erkek adam mekanı kanka. Ölen varsa bizden değildir. Haydi.
Hadi. Trump Tower gel. Gel.
E Yiğit niye konuşmuyor kanka? Niye aldık ki videoya bunu?
Kulakları kapalı galiba. Dur bakayım. Bakamıyorum, otomatik koşmam kapalı.
Kanka Trump Tower yeni haliyle UNHydra Tower'a iniyorum ben. Oha kanka, birinci sezon kostümlü adamlar geliyor.
Ben de nerede? Ben neredeyim? Bak bana. Saat kulesini aldım oğlum.
Kanka bu bölüm ne? İlk kilim. İlk kilimi aldım.
Grappler çıkıyor.
Lan let's go lan.
Çok iyi valla. Yiğit.
Kanka Yiğit almakla hata ettik.
Legendary Scar. Hydra gel yanıma çabuk.
Diyorsun. Kanka pump lazım değil mi? Bir pump ya. iki yüz pump. Görmeyeceğiz mi onu?
Alo?
Şu Chug basıyorum ve sana Legendary Scar
Görmeyeceğiz mi onu?
Boostlardan Boostlardan borcumu kapatacağım
getiriyorum.
Ya video çekiyorum, video çekiyorum.
mı sana?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Adam bir sürü edit çıkartacak yine başımıza ya.
Ne diyorsun oğlum?
Pus pus yok kanka sana bu arada, pardon ama.
Kanka boost boost var. E, videosu konuşmuyorum daha fazla.
Pus pus yok kanka. Kusura bakma.
Görürsün nasıl, nasıl olduğunu görürsün.
Kanka bende de.
Selam söyle. Ben niye shield bulamadım?
Kanka adam O G. Tactical baba. Bitti mi hepsi? Pump buldum.
Öldürdüm Kings. Ben de pump. Benim game de burada bak. Benim
Ya alo.
Ya oğlum.
benim Aha item'ımı buldum beyler, giyiyorum.
Yürü. <laughs>
Kanka bir silah sesi mi geldi? Adam varmış oğlum.
Yok ama.
Adam var Hayda şeyin üstünde. Bir can. Oha nasıl vuruyor lan? Zoom'una bak. Yarım.
Ananı.
Kanka kendimi bombaladım.
Ne oluyor oğlum?
Lan neredeyiz?
<laughs> Neredeyiz oğlum?
Evet. <laughs> Üstümde birileri var, bir takım.
Alo. Ha.
Adamları dans ettireyim mi?
Ettir.
Lan beni şuradan alın. Heh, sonunda.
Çıkamadım sen oradan.
Pump'ını kaç vurduğuna bakacağım, vurma. Ya oğlum kim vurdu?
Ben olmadım. Bug'a giriyordu herhalde. Bazen bug'a giriyor direkt.
Ya Yiğit. Bana armor yok.
<laughs> Al kankam. Adam var lan.
Biri sıkıyor lan. Güzel. Var mı armoru?
Var al. Bakın var mı?
Matım iki yüz elli dört yüz.
Al şunu.
Geldik. Nayad'ın her oyun ağladığı yere geldik.
Adam sıktı lan bana.
Ha, sen halledersin onları ya.
Bize gel. Sana bakıyor adam Haydar bak. Solunda. Diğeri de ortada çalıyla geliyor. Manyağa bak lan.
Çalımı aldı ya.
Bak burada gel.
Aa Göktuğ. Ne yapıyorsun kanka?
Üç kişi var oğlum bende.
Dayım ne oğlum? Böyle oynayacaksan doğudan seni atacağım.
Dead kanka bu. Aa, indirdim ben bunu. Famas.
Gibom.
Aa Scar buldum. Evet bunlar kanks. Efendim kanka.
Rip bastı bu. Basmadı.
İyi sen ne yapıyorsun?
Dead bu. Göktuğ'un sıkarını buldum.
Kartımı alın. Kartımı alın.
Bende adam. Loba droplandı adam.
Geldim.
Adamın kartını aldın mı? Kaldır direkt.
Aldım.
Oğlum ne lan? UNHydra sezonu mu lan?
Bot gitmiş kanka.
<laughs> Ne?
<laughs> Ne? Ne?
Reboot ta niye o tarafta lan? Orada mıydı eskiden de?
Harbi ortadaydı lan. Ortadaydı eskiden.
Ama bu, bu şu an kanka olmaması gerekiyor ya bence.
Ben buradan puan kırarım.
Ondan buraya koymuşlar.
Rastgele atmışlar değil mi? Matasın oraya Mat.
Yiğit'in yine şakası günü üstünde galiba.
Double var mı? Double yap bakalım.
Vardır.
Yok. Ha varmış.
Yok Yiğit beni koparıyor ya.
Basmadan yok diyor.
<laughs> Harbi ha. Go kanka direkt hadi şuraya. Çıkılması imkansız yere.
Süper kahraman simsiyah yapılıyormuş bu arada. Onun bilgisi geldi.
Ne? Ne?
Gel hallederiz.
Süper Hero skin'i var ya üstündeki.
Ha.
Vay be. Şurada adam var.
<laughs> Yürü yürü durmasın.
Ha buradan, buradan fall damage yiyoruz mu lan?
<laughs>
Yemiyor.
Oo Göktuğ'cum bin.
Götüreceğim bu seni biz.
Aha geliyor <laughs>
Bin gülüm. Hazır mıyız?
Bekle bekle ben de geliyorum.
Ölmüyorum değil mi? Ölmüyorum değil mi? Ona göre şey yap.
Tamam Yiğit'i fırlattım gel.
Beni niye?
<laughs>
Yedin mi? Yok yememiş.
Yemiyor yemiyor. Kanka futbol sahası gel.
Gel halı sahaya gel gel. Gel gel gel.
Gel gel. <laughs> İki topumuz var. Yiğit bilmez kanka. Yiğit bu zamanlar anasının karnındaydı da. Aa Yiğit senin çalı.
Aa benim item.
Buradaki sandığı bile unutmamışız ha. Allah.
Gel. Zimanski.
Kanka yok o birazcık şey oldu. Livakovic. Şunu bas.
Hadi biz Göktuğ'la.
Gel hadi. At. Oha buş varken işlemiyor mu lan bu gibi?
Oo asiste bak.
Koyamadık gerizekalı. Ha bu bak yok.
<laughs> Hadi gidelim yeter.
Hayır hayır kanka devam ya.
Ya ne kanka velet misin, hadi yürü ya.
Silah atsana bana Yiğit. Materyal at, silah at.
Zina mı atayım?
Aa tab değişmiş lan. Atayım mı Göktuğ, var mı? Attı mı Yiğit?
Materyal atsana, atmadı. Ne değişmiş dedin sen?
Attım buraya. Şey bak, tab menüsü envanterin. Orası değişmiş.
Aha Nayyaf geldi.
Benim bir video yerine kırk beş saniye koyuyor.
Pleasant'ın sahibi geldi.
Geçmiş olsun.
Giremeyeceğim bu arada Nayat ya.
Oo baba, baba mekana giriş yapıyor.
Nasıl giremeyeceğim?
Yapacak bir şey yok hayatım.
Ne?
Kanka zaten buraya inmedik mi ya biz?
Yapacak bir şey yok diyorum.
Nayat videodan sonra konuşalım kanka.
Giremedim.
Şu an video çekiyorum. Bir beş dakika dur.
Okey.
Kanka Trump Tower olaydı güzel olurdu da. Ya böyle de çok güzel oğlum.
Trump. Trump nerede lan Trump?
Biden var artık.
Kanka bu arada var ya. Zero delay ya.
Aa onu ben alayım. Kanka bak her şeyi alıyorsun bak.
Kanka nereye gitmedik? Şuraya gitmedik gel. Derbeder delik. Nerede ora? Oğlum bu su kalitesi yenileşmiş mi? Bana böyle geldi. Burada yürüyemiyorduk. Yok lan burada hep yürüyorduk.
Burada ne yapıyor? Koşamıyor muyduk? Bir şey vardı burada ya. Hayır bak aldın grappler'ımı.
Grappler'ın ne alaka ya? F P S artmış mı?
Önündeydi.
Valla hiçbir şu an hani o az önceki oynadığımız map'te bir kasma donma olurdu. Şu an iki yüz kırk net yani.
Benim bazen böyle don donuyor gibi oluyor bazen.
Bende hiçbir şey yok yani. Çok clean oyunum yani.
Bayağı.
Göktuğ o zaman UNHydra X Göktuğ sezonu mu bu?
Aynen öyle.
Şakalar şakalar.
Yo, ne şakası.
Çayımdan da bir yudum aldım hadi.
Derbeder delikte kanka birbirine girişler var. Ha burada yürüyemiyorduk bak.
Burası nasıl lan?
Burada yürüyemiyorduk.
Orayı görmedim abi ben.
Ne oldu kanka, bug'a girdim.
Yiğit gel bakayım.
Bendeler kanka.
Tamam aga öldür o zaman grappler'a gittin.
Evet bunların hepsi. Biri daha geldi.
Rift bas var bak sağda.
Bu da dead.
Ben de adam gel Yiğit önümüzde sıkma bekle. Şey deneyeceğim o adama.
Ben bir gideyim.
Peki.
Kanka bir şey diyeceğim bizim normal öldür.
A R ile sıksana bir tane. Normal A R ile.
Bu nasıl bir şey denemek?
Gülüme bak. Kanka bir rift var.
Aga!
Bir rift'i basabilecek var mı? Göktuğ'cumun elindeki taktikal'ın halis mi?
<laughs> Gel bakayım.
<laughs> Dur bir şunları basayım bir. Medkit basmaya üşendim.
Oğlum ben Deagle bulmak istiyorum ya.
Hırsız. Bas gidelim. Boş ver. Gel kanka biz ganimet gölüne bir gidelim gel.
Aa item alım, alınıyor mu onu denesene. Aha konteynerlara bak. Gel oraya gel.
Aa, domates.
Haydra şurayı hatırladın mı? Yer altına giriyorduk ya.
Orada adam var galiba. Yo.
Pusuyorlardı oraya amına koyayım.
Pusuyorlar diye geç, bir de gizli sandık yerine pusuyorlardı. Şurada adam var.
Hı.
Acaba tırmanarak direkt gidebilir mi? Yok, gitmiyor.
Shotgun'ımı alsana arkana.
Bıraktım. Depolara bak.
Spas buldum.
Allah'a emanetsin Yiğit sen. Biz map'i keşfediyoruz da.
Aa solda tapınak var.
Aa lan köprü.
Evet. Abi çok iyi ya.
Vay, en sevmediğim ayarı buldum.
Öldü. <laughs>
<laughs> Kırmızı yandı. Adam burada. Oha.
Geliyor bekle.
Bok gibi kanka bu. Aa Yiğitral vuruyor.
O eskiden daha iyiydi lan.
yirmi iki vuruyor.
Var. Bu gibi olma keselim onu.
Değiştirmişler onu.
Kanka pump'ın güzelliği halis mi ya? Pump var burada istiyorsan.
Ne var? Normal mi?
Normal.
Dans edecek şimdi.
O, o dans edemedi kanka. Tactical oynayasım var ama pump'ı da hiç bırakasım gelmiyor. Şunun içinde bir şey vardı ya, ben öyle hatırlıyorum. Sandık olması lazım bunun içinde ya.
Ya beni kaldırsanıza ya.
Yemişlerdir o sandım.
Kanka sen sen birazcık gümbürtüye gittin yani, öyle oldu. <laughs> Kanka gel bir pet çıkartıp Yiğit'e gidelim.
Dur bir şey basayım da. Damacanayı basayım dur.
Kanka UNhydra'nın iki yüz yemeleri başlayacak bu sezona. Fall damage'leri ölmeye hazırlanın. Ne diyorsun ya?
Ne oldu?
Trap var kanka, gel. Seni bir trapleyeyim.
<laughs>
Yetişebilecek miyim rip bassam?
Sadece yetişemem dur. Bas oradan bas, yetişirim.
Nerede ölmüş kanka? Oğlum map çok güzel lan.
Retail'a da gitmek lazım ya.
Diğer oyun oraya atlayalım. Hiç gitmeyelim <laughs> bence bu şu an.
Hı hı.
Ben de varım. Retail ve Pleasant.
Giriyor musun şu an oyuna? Girebildin mi?
Oy- Oyundayım oyunda.
Güzel. Buralar hala kaygan mı ki acaba? Çıkılmıyor mu?
Bazı yerlerinden çıkılıyordu lan.
Buradan çıkılmıyordu diye biliyorum. Yok, çıkılıyormuş buradan. Yiğit'te öldürenler geliyor. Oha çok güzel kanka bunun hissiyatı.
Hunting rifle mı o?
Evet.
Oo benim silahlar gelmiş oğlum ya.
Ha, golf arabası.
Çok ileri sıkıyorsun Hydra.
Yiğit'in kartı çözebiliyor musun kanka sen? Nak biri.
Neden birini kes. Neden akladım birini başka?
Ped var mı?
Yok. Bas falan çıktı lan.
O çat sesi çok güzel oğlum.
Oha zon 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 eski zon lan bu arada. Deli vuruyor. Deli sesi geliyor pardon.
D Toronof'a mı geçsek?
Aa.
<laughs>
Oğlum P doksan da var lan.
P doksan.
Manyak.
Bir canavar kanka onun.
Manyağa bak lan.
Aha roket atar. Aha! Göktü.
Ne var?
Bizim silahı buldum.
Uçur uçur.
Roket varsa uçur beni, aynen kapıyı yapalım gel.
Main silahı da buldum, gel.
Grenade launcher çıktı mı hiçbirinden?
Çıktı da nerede bilmiyorum.
Aha.
Geç biraz daha, geç biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Dans et.
İyiydi az önceki. Tamam dur öyle. Bay bay.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
<laughs> Evet.
Sen bir git bak ben orada mıyım?
<laughs>
<laughs>
Yok mu oradaki zipline'a tutunman?
Ananı sikeyim.
<laughs>
Lan o kadar yüksek miydi?
Unuttum yani öleceğini. Yiğit'i niye almadınız lan?
Oğlum Yiğit'i boş ver. Ne yapacaksın Yiğit'i ya?
Oyun bitti zaten ya. Aa, Tifo'nun iyice kestiği yer.
Harbi.
<laughs> Aynen.
Ha gitme.
<laughs>
Burada gitti ya. Oyun harbi çok güzel olmuş oğlum. Bunda güzel custom'lar yapılır ha.
Vallahi çok güzel olmuş. Direkt custom hatta.
Ama bir arenamız yok mu squad ya?
Kasımlar yarın. Var var, gireceğiz işte.
Squad Arena var mı?
Var.
O zaman onu oynarız.
İşte Squad Hero Builder olacakmış falan filan.
Squad arena custom. Ananı avradını. Üf. Adam var önümde. Bir can.
Vurdun mu? Ama bir dans ettireyim bakayım.
Dans ettireyim. Arena mı rank mı var lan? Rank var.
Kanka bu pompalıyı çok özlemişim lan. Şuna. Aha. Oğlum ben bunu çok seviyordum.
Ne oldu?
Ben bunun geldiğini bilmiyordum.
Ne ya lan?
Şey Silence Scar.
Susturuculu Scar.
Oo bayağı iyi.
Oğlum çıkarsam piçim ya. O kadar harbi şu an ayıplıyım bak. Kaç yaşına geldik eski tadını veriyor kanka. Yok böyle bir şey ya.
otuz yaşındayım.
Hadi map'e bas, Pleasant'a gittin mi daha?
Gittik oğlum, orayı temizledik.
Pleasant'a niye gidiyorsun bensiz kanka ya? Niye ihanet ediyorsun bana?
Kanka çocuk ölmüyor.
Gibon var mı sende hiç?
Ben de yok ya. Bir can lan o. Evet. Güzel, YouTube'a güzel video çıktı ya.
Güzel, çok iyi.
Yo yo hiç de güzel değil.
Oğlum hiç lag yok. F P S uçuyor. Aşırı clean, delay yok gibi gözüküyor oyunda ya.
Ama şey.